Alright, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde bana çok sorulan bir soru vardı. Hocam borsa tokenları, hocam borsa tokenları alınır mı? İşte bu büyük merkezi borsaların coinleri vesaire alınır mı diye birçok kişi soruyordu. Şimdi onlara dair kendi fikirlerimi bahsedeceğim arkadaşlar. Ve bence eğer yatırım yapılacaksa da 4 adet iyi bir borsa coin'i var. Sizlere bunların hepsini bahsedeceğim. Hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şuradaki borsaların listelenmesine şöyle bir bakarsak buradaki volümler önemli. Bakın burada günlük volümleri gösteriyorlar bize. Mesela işte birinci sırada otomatik olarak Binance var. Sonra ne bileyim dördüncü sırada KuCoin var. Beşinci sırada OKEx var. 6'da Bybit var. 7'de Bitstamp, 8'de Bitfinex, Gate.io, Bitget diye ilerliyor. Yani ilk 10 bu şekilde arkadaşlar. Bunlar önemli çünkü bu ne demek? Burada çok fazla volüm var. Volümün olduğu yerde de arkadaşlar para kazanma imkanı olabilir. Bunu asla unutmayın. Paranın olduğu yerde para kazanma imkanı daha çok. Şimdi bu borsaların arkadaşlar çoğu bir de Launchpad tarzı uygulamalar yapıyorlar. Bu ne demek? Yani diyorlar ki bir tane coin çıkacak. Sizin coin'inizi ben kendi borsamda listeleyeceğim. Ama bunun için diyor benim işte kendi coin'imi tutan insanlara belli bir avantaj vermem lazım. O yüzden sizin coin'inizi ben kendi borsamda ön satışa koyacağım diyor. Bunları yapanlar arkadaşlar burada borsaları görüyorsunuz. OKEx arkadaşlar Jumpstart etkinliğiyle yapıyor. KuCoin Spotlight etkinliğiyle yapıyor. Binance'in Launch Pool'u var, onunla yapıyor. Bybit var. Bunun dışında Bitget vesaire bir sürü borsa var. Şimdi bunların arkadaşlar şöyle bir detaylarına girip bir bakalım. Bu borsa tokenlarının birincisi bence KuCoin arkadaşlar. KuCoin potansiyeli yüksek olan bir borsa. Bakın burada gördüğünüz zaten sıralamada 4. sıradalar. Baya baya yüksek bir sıralamaya sahipler. Hem de arkadaşlar Launchpad olarak da baya aktif borsalar vesaire coin çıkarıyorlar. Şunları da burada görebilirsiniz. Yani şu an mesela bir yıl içerisinde 3 tane çıkarmış ama toplamına bakarsak 25 tane proje çıkarmış ve geri dönüşüm oranlarının ortalaması da %244. Yani eğer bütün hepsine katılmış olsaydınız ortalama %244 oranında bir kar etmiş olacaktınız. Peki bu KuCoin token'ının işte utility'si nedir? Yani utility ne demek? Bir token'ı alıyoruz ama bu coin ne işe yarayacak? Neden bu kadar değerli olabilir diye soruyoruz. Bunlar arkadaşlar bakın burada kendileri bahsetmişler. Birincisi arkadaşlar burada KCS için bir bonus veriliyormuş. Burada diyor ki işte en azından hesabında 6 tane KCS tutanlar diyor. Coin'in günlük trading fee'lerinin gelirinden işte belli bir miktar kazanabilme imkanına sahip oluyormuş. Onun dışında trading fee discount'ları var. Yani diyelim ki siz burada işlem yapıyorsunuz. Eğer elinizde tutarsanız arkadaşlar bu KCS'leri bu borsa üzerinde sizler buradaki yapacağınız işlemlerden indirimler alabiliyorsunuz. Bu da kendilerinin coin'ine bir utility kazandırıyor.
Bunun dışında işte bu Spotlight etkinliği var. Bu ön satış tarzı projeler oluyor burada. Onlara da katılarak bu coin'in kullanımını arttırıyorlar. Bir de arkadaşlar KuCoin'in bir burning mekanizması var. İşte BNB'de Binance'in yaptığı gibi. Burada arkadaşlar periyotlar halinde ne kadar yaktığını falan filan hepsini gösteriyor. O yüzden arkadaşlar token borsaları konusunda bence radarımızda olması gereken ve eğer alacaksınız da düşünmeniz gereken coinlerden bir tanesi budur. Şöyle bir grafiğine girip bir bakalım. Tüm zamanlarına girip bakarsak arkadaşlar en fazla 24-25 dolarlara kadar gelmiş. Şu an 5.76 dolar, yani sadece bir 5 katı bir düşüşlük var. Öyle mükemmel bir düşmemiş. Bu güzel bir şey aslında. Yani coin'in belli bir değerini koruyabildiğini bizlere gösteriyor. Maksimum supply'nin 170 bin olduğunu görüyoruz. Bunun da arkadaşlar %60'ı neredeyse açılmış. Yani buradaki biraz fiyatı baskılayacaktır bu coinlerin açılması. Tabii ona dikkat etmek gerekiyor. Sizlere söyleyebileceğim ikinci borsa token'ı arkadaşlar OKB, yani OKEx borsasının coin'i. Bence arkadaşlar tüm bu borsa arasında gerçekten sağlam bir coin olan ve sağlam bir borsa olan projelerden bir tanesi de bu. Kendilerinin hemen şuradan ön satış performanslarına bakalım. Bütün zamanlar içerisinde arkadaşlar 11 tane satış yapmışlar ve bunların geri dönüşüm oranı ortalama %166. Yani bütün hepsine katılsaydınız %166 oranında bir kar etmiş olacaktınız. Kendilerinin token arkadaşlar şu an 42 dolar. Şöyle tüm grafiğine bir bakalım. Grafiği arkadaşlar diğer coin'den çok farklı görüyorsunuz. Yani bu da eski bir coin, ta 2019-18 yıllarından beri. Ama 55 dolara çıkmış en fazla, o da 2-3 ay önce. Yani 3 ay önce bu coin bu kadar yükselmiş. Daha sonra şu an işte 59'dan 42'ye düşmüş. Boğanın tepesinde bile arkadaşlar bu coin en fazla 20-30 dolar olmuş. Yani bu ne demek? Bu borsada inanılmaz bir hype var ve insanlar artık burayı yeni yeni keşfediyor. Bu yüzden buraya deli gibi para yattığını görebiliyoruz. Şu anki fiyatı pahalı mı? Bence biraz pahalı arkadaşlar. Eğer borsanın fiyatının biraz düşmesini beklerseniz daha iyi olur gibi geliyor. Şurada toplam arzını arkadaşlar 300 milyon adet olarak göstermişler. Ve işte burada market hacmini falan gösteriyor. Zaten sıralamada arkadaşlar 28. sırada olan bir coin. Yani oldukça değerli bir coin olduğunu söyleyebilirim. Ama kaliteli sağlam bir proje olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi bu OKB token'ının utility'sine girip bakarsak eğer bu ne işe yarıyor? Birincisi diyor ki al sat komisyonlarından indirim kazanabiliyorsunuz. Yani siz bu borsayı kullanıyorsanız ve elinizde OKB varsa yapmış olduğunuz işlemlerden daha ucuza işlem ücreti alıyorlar. İkincisi arkadaşlar elinizdeki OKB'leri buraya koyup buradan stake ederek oradan pasif gelir kazanabiliyorsunuz. Üçüncüsü de Jumpstart. İşte bu Launchpad tarzı uygulamasına girip buradaki ön satışlardan kazanabilme imkanınız oluyor. Bunların hepsi arkadaşlar sizlerin coinlerine utility kazandıran şeyler. O yüzden ikinci borsa token'ı da ben bunu söylüyorum. Üçüncü borsa token'ı Bitget token arkadaşlar. Bitget token piyasaya yeni yeni böyle atak yapan, yeni saldıran, çok fazla marketing ve pazarlama işlemlerine yönelik işlemler yapan bir borsa. Bitget'in sitesine girersiniz arkadaşlar. Zaten karşınıza direkt böyle Messi falan çıkıyor. Yani bayağı böyle sağlam bir pazarlama ve marka tanınırlığını yükseltmek için şeyler yapıyorlar. Onun dışında arkadaşlar Bitget token'ın özelliklerine şöyle girip bakarsak toplamda 2 milyar adetlik bir arzının olduğunu görebiliyoruz. Şu anki piyasadaki toplam arzı 1.4 milyar adet.
Yani daha açılacak bir kısmı da var. %30, %40'lık gibi. Burada dağıtımı nasıl yapıldığını vesaire bizlere göstermişler. BGB'nin de arkadaşlar dediğim gibi bazı utility özellikleri var. İşte bir tanesi Launchpad platformlarına katılabilme ve buradaki ön satışlara yer alabilme. Ki bence boğa piyasasına girildiği zaman bu borsalar deliler gibi sağlam projeler çıkaracaktır. Bunları unutmayın arkadaşlar. Onun dışında işte transaction fee'ler vesaire, yani bütün borsaların yaptığı şeyler aslında. Bir de Bitget Lottery var arkadaşlar. Bazı günlerde bunlar mesela çekilişler vesaire yapıyor ve elinde bu BGB'yi tutanlar da buradaki çekilişlere katılma hakkı sağlıyor. Genel olarak bu tarz şeyler arkadaşlar. Bir de işte staking vesaire. Bitget'in grafiği de arkadaşlar bakın OKB'nin grafiğiyle bayağı bir benzer. Yani bunlar da bayağı bir yükselmeye başlamış son zamanlarda. Boğa piyasasının en tepesinde 20 cent olan coin şu an 46 cent olmuş ki biz ayının ortasındayız. Boğa geldiği zaman bu projeler baya baya hype'lanacaktır. Çünkü arkadaşlar burada dönen paralar gerçekten yüksek. Bu borsalar işe yarıyor. Burada ne kadar paralar vesaire döndüğünü görüyorsunuz. Bakın günlük işlem hacminin mesela KuCoin'de 346 milyon dolar olduğunu, OKEx'te 700 milyon dolar olduğunu, ne bileyim Bitget nerede 600 milyon dolar olduğunu vesaire görebiliyorsunuz. Bunlar çok yüksek rakamlar arkadaşlar. Bu yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sizlere söyleyeceğim 3. coin'di. 4. coin ise arkadaşlar BitDAO. Fakat arkadaşlar BitDAO artık değişiyor. Bakın migrated oluyor. Artık adı Mantle'a değişti. Mantle arkadaşlar bir blockchain ağı oldu. Ethereum üzerindeki Layer 2 projesi. Aynı şekilde bu borsanın da ByStarter yani Bybit borsasının da kendi token'ıydı BitDAO. Bu yüzden arkadaşlar büyük ihtimalle burada artık Mantle projesini konuşacağız. Yani buradaki Bit token'ından ziyade Mantle projesini konuşacağımız olabilir. Bybit borsasına girip bakarsak toplamda 25 tane ön satış yapmışlar ve %92'lik bir kar oranının burada olduğunu görebiliyoruz. Yani yapmış oldukları ön satışların arkadaşlar ortalaması kar ettirmiş gibi gözüküyor. Bybit borsası da oldukça yüksek bir volüme sahip ve çok fazla marketing yapan bir proje. Yani paraları var ve kendi tokenlarını daha fazla geliştirmek, daha fazla değerli hale getirmek isteyeceklerdir. Önümüzdeki zamanlarda piyasalar kendine geldiğinde, yeni kullanıcılar borsalara akın akın ettiğinde benim yükseleceğini çok düşündüğüm, değerleneceğini çok düşündüğüm bu 4 tane coin var. Birincisi KuCoin, ikincisi OKB, üçüncüsü Bitget Token, dördüncüsü de Bybit'in token'ı Bit değil artık onun adı Mantle arkadaşlar. Burada Mantle olacak. O yüzden bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak borsa tokenları hakkında sizlere ben kendi fikirlerimi söyledim. Sizce arkadaşlar en yüksek potansiyele sahip olan borsa token'ı hangisidir? Ben buraya Binance'i bilerek eklemedim. BNB yani oldukça yüksek bir fiyatı olan bir proje. Karlı mı karlı, en iyisi mi en iyisi. Ama bizim amacımız burada potansiyelin daha yüksek olduğunu düşündüğümüz coinleri ön plana çıkarmaktı. O yüzden bunları seçtim. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.